Moskova, yüz kırk iki milyonluk Rusya Federasyonu'nun başkenti. on milyonu aşan nüfusuyla dünyanın en kalabalık başkentlerinden biri olan Moskova, aynı zamanda dünya siyasetine ve ekonomisine yön veren birkaç merkez arasında. Türk İslam tarihinde ilk kez bir siyaset ve ilim adamı yabancı bir ülke parlamentosuna ders niteliğinde bir ekonomi konferansı verdi. Rusya parlamentosu Duma'dan kendisine yaklaşık bir yıl önce gelen daveti kabul eden Haydar Baş, tarihi ziyaretini gerçekleştirdi. B T P lideri Duma'ya kurmaylarıyla birlikte geldi. Kritik konuşma öncesi Profesör Doktor Haydar Baş'a mikrofon uzattık, görüşlerini aldık.
Kapitalizmle e, komünizm çöktü. E, artık bunları da ayakta tutmanın bir manası yok. Tutması da mümkün değil. E, onun için e, ciddi manada yöneliş oldu bize. Şu anda da yüz yirmi ülkeye yakın ülke kısmen de olsa bizim tezin bazı bölümlerini hayatına geçirdi. Vatikan bile mesela kadınlara maaş konusunu Yunanistan'a önerdi. E, Vatikan ki bu kadar bize yaklaştı, diğer dünya ülkelerinin yaklaşmaması mümkün değil. E, demek istediğim e, e, ülkelerin çıkış kapısı e, e, milli ekonomi modelidir. E, onun için de Rusya bu konuyu çok ciddi olarak ele aldı. Parlamentosunda, hatta benim hatırladığıma göre Lisişkin'in geçmişteki ifadesiyle üç yıllık kalkınma programına bizim e, görüşlerimizden, tezimizden efendim bölümler aldılar. Şu anda da bizi davet ettiler. İşte meşhur e, Duma'da, onların meclis binasında biz görüşümüzü e, bakanlarına, vekillerine, halkına burada inşallah detaylı bir şekilde aktarma imkanı bulacağız. Bunun için de buraya geldik. E, bir taraftan da Türk olarak gururluyum ben yani. Çünkü dünya benim görüşümü artık tartışıyor. Her ne kadar Türkiye'de bazı gözler görmek istemiyorsa da inşallah bundan sonra görürler diyorum.
Bu kısa açıklamanın ardından Türkiye heyetine Rus Meclisi Duma tanıtıldı. Duma'da B T P liderine ilgi büyüktü. İktidar ve muhalefet partilerine mensup milletvekilleri, Rus akademisyenler ve üniversite öğrencileri Profesör Doktor Haydar Baş'a Milli Ekonomi Modeli kitabının Rusça baskısını imzalatma yarışına girdi. Tarihi konuşma ise Duma'nın öğleden sonraki oturumunda yapıldı.
Haydar Baş, Rus medyasının da takip ettiği oturumda milli ekonomi modelini anlattı. B T P liderinin konuşması tercümeyle birlikte bir buçuk saat sürdü.
İktisat literatürüne sunduğumuz milli ekonomi modeli Rusya başta olmak üzere yüz yirmi ülkede kısmen de olsa uygulanmaktadır. Denilebilir ki milli ekonomi modeli sessiz bir devrimle kapitalizmi tarihe gömüyor. Milli ekonomi modelinin en önemli özelliklerinden biri globalizmin karşısında devletlerin ayakta durabilmelerini temin edecek formülleri içermesidir.
Haydar Baş, Duma'daki konuşmasının ardından dikkat çekici bir görüşme gerçekleştirdi. Profesör Baş, Rus siyasetinin renkli isimlerinden olan Liberal Demokrat Parti Genel Başkanı Vladimir Jirinovski ile de görüştü.
Konuşmanız çok enteresandı. Hepimiz büyük memnuniyetle sizi dinledik.
Стрела, это Советский Союз был.
Şimdiki krizin e, durumunda bence bu çok faydalı.
У нас там нет у вас ничего. У вас на столе ничего нет, Восток.
Bilimler Akademisi'nde de e, konuşacaklarmış.
Если у вас будет такое желание.
Biz Profesör Lisiçkin'le beraber e, hem sizin e, bilim alanında e, araştırmalarınızı hem de politik alanında e, işbirliğini desteklemeye hazırız.
Jirinovski'nin dünyanın çeşitli ülkelerinde yaşayan Türk gençlerine hitaben söylediği "her zaman ne mutlu Türk'üm diyene deyin" sözleri görüşmenin en unutulmaz notları arasına girdi.
В каждом городе молодые турки периодически говорили бы «Ne mutlu Türk diyene».
Türk'üm diyene.
Her her şehirde, her şehirde yani dünyanın her şehrinde genç Türkler ne mutlu ne mutluyum Türk'üm diyene desinler.
Mustafa Kemal Atatürk.
B T P liderinin Duma programı yaklaşık altı saat sürdü.
Rusya'nın önde gelen bilim ve siyaset adamları da söz alarak model hakkındaki görüşlerini açıkladı. İşte Duma'daki tarihi oturumda yapılan konuşmalardan çarpıcı notlar. Bağımsızlığımızı ve güvenliğimizi teminat altına alan bir ekonomi modeli lazımdır. Öyle bir ekonomi olmalı ki her ruble adalet dağıtsın diyen Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in danışmanı Profesör Doktor Andrei Korotkov şöyle konuştu.
Milli Ekonomi Modeli Rusya Devlet Başkanı'nın önünü açtı. Milli Ekonomi Modeli Rusya'nın iktisadi bağımsızlığını sağlıyor ve sürekli büyümeyle insana adaletli yaklaşmayı getiriyor. Bu modelin temelinde adalet yatmaktadır ki bu da Ruslar için uygundur. Bu model sadece milli değil, uluslararası dahil tüm seviyelerde uygulanabilir. Milli Ekonomi Modeli Rusya'nın istediği kalkınmayı sağlamaktadır. Eski ekonomi modelleri ömrünü tamamlamıştır ve yeni bir ekonomi modeline ihtiyaç vardır. O da Milli Ekonomi Modelidir. Rusya olarak Milli Ekonomi Modeliyle başarıya ulaşacağız.
Rusya Devlet Başkanı Putin'in ekonomi kurmaylarından Rusya Bilimler Akademisi üyesi Profesör Doktor Yuri Gavrilets de Duma'da konuşan isimler arasındaydı. Gavrilets şunları söyledi.
Харунбею, который является помощником Хайдарбаша, с которым мы вместе занимаемся
Milli Ekonomi Modeli olmadan Rusya'nın karşılaştığı meseleleri esenlikle halletmek mümkün değildi.
А именно, не осталось закончить, что несмотря на то, что крупный мыслитель Турции предложил свою модель, в основном опираясь на анализ турецкой экономики, эта модель применима и в других странах, и в частности мы и в других странах, и в частности мы будем использовать и для России определенные аспекты исследования.
Profesör Doktor Haydar Baş'ın kitabındaki fikirler pozitif karakterli fikirlerdir ve ne yapmalı sorusuna cevap vermektedir. Bu kitabın esas mahiyeti çok terkipli, düzenli bir istikameti bize göstermesidir. Milli Ekonomi Modeli bize toplumun hangi istikamette ileriye gitmesi gerektiğini işaret etmektedir. Model bir istikamet göstermektedir. Ekonomik meseleleri normalde derhal, hemen yani zuhur ettiğinde halletmek çok zordur. Ancak Milli Ekonomi Modeli aynı zamanda matematiksel bir model olduğu için gelecekteki sorunları da halledecek bir nitelik taşımaktadır.
Относится не только ко мне, как исследователю, но и моему другу и коллеге Харунбею, который является помощником Хайдарбаша, с которым мы вместе занимаемся рядом
Profesör Baş'ın modelde dile getirdiği ihtiyaçlar sınırlıdır, kaynaklar sınırsızdır ilkesi son derece önemli ve iktisadi sorunların çözümünde esas noktayı teşkil ediyor.
исследований. Относится не только ко мне, как исследователю. Не осталось я закончу, что несмотря на то, что
Bugün ihtiyaç olarak görülen pek çok şey doğal olmayan ihtiyaçlardır. Haydar Baş'ın Milli Ekonomi Modelinin en esas özelliklerinden birisi de insanlara yeni bir istikamet veriyor olmasıdır.
мыслитель Турции предложил свою модель, в основном опираясь на анализ турецкой экономики, эта модель применима и в других странах.
Milli Ekonomi Modelinin uygulandığı ülkelerde insan başka bir insan olmaktadır. İnsanın değişmesi eğitim ve terbiye vasıtasıyla mümkündür. Milli Ekonomi Modeli bunu da temin etmektedir.
Не осталось я закончу, что несмотря на то, что
Biz bunun matematiksel modelini de kurma imkanına sahibiz ve bu matematiksel model bu eğitimin nasıl hayata geçirilmesi gerektiğini ortaya koymaktadır.
мыслитель Турции предложил свою модель, в основном опираясь на анализ турецкой экономики, не только ко мне, как исследователю, но и
Bu model sadece Türkiye için değildir, bütün ülkeler içindir. Biz de bu modelin tüm yönleriyle ve boyutlarıyla Rusya'da hayata geçirilmesi için çalışacağız.
Докладчик у нас гость из Бакинского университета.
Profesör Doktor Valeri Lebedev de Duma'daki tarihi Milli Ekonomi Modeli oturumuna katılan Rus uzmanlar arasındaydı.
Вчера, когда я готовился к выступлению, вот этого определения содержанию книги профессора Хайдарбаша.
Lebedev şöyle konuştu.
Ben dünyanın bir numaralı
Книга.
Одна минута.
iktisat matematikçisiyim.
Я, мне как раз
Bu konuyu bizden iyi bilen yoktur. Milli ekonomi modelini kongrelerde çok okudum.
Так вот, мне представляется, что я не буду перечислять вопросы, у всех есть книга, и содержание говорит, содержание говорит о
Bu tezde esrarengiz kodlar var. Her okuyuşta yeni bir kodla karşılaşıyorum. Modelde meseleleri çözen, problemleri halleden pek çok kod saklıdır. Üstelik sadece bugüne değil, geleceğe de ışık tutan kodlar var.
содержание Никита Николаевич
Rusya'nın buna ihtiyacı var. Ben modelin bu yönüne hayranım.
такой
Гость из Бакинского университета.
Profesör Doktor Viktor Volkonski de Duma'da milli ekonomi modelini değerlendirdi. İşte Volkonski'nin açıklamaları.
Rusya'da ilimle din her zaman çatıştı, hiç barışmadı. Haydar Baş dinle ilmi barıştırdı. Baş'ın tezinin uygulanmasıyla topluma huzur gelir. Ben bu modeli uzun süredir biliyorum. Bu konuda birçok uluslararası kongreye katılarak görüşlerimi aktardım. Ben Milli Ekonomi Modeli kitabını her okuduğumda yeni bir fikirle karşılaşıyorum. Bu model emperyalist güçlerin çıkarlarına darbe vuruyor. Bu modelde ülke kaynakları küresel güçler yerine milli devletlere ve vatandaşlarına aktarılıyor. Bu modelin ortaya çıktığı zamanda dünyada büyük değişiklikler oluyor. Yani dünya tek kutuplu olmaktan çıkıyor ve çok kutuplu hale geliyor. Şimdi biz böyle bir durumda umuyoruz ki artık bir zamanlar dogma olarak kabul edilen Batı teorileri tartışmaya açılmıştır. Artık onlara bir çözüm yolu gibi bakılmamalıdır. Milli ekonomi modeli gibi alternatif modeller ortaya çıkmıştır. Şimdi biz Rusya olarak bunu çok iyi anlıyoruz. Biz petrolümüzü batıya satıyoruz, karşılığında dolar alıyoruz. Bu ticaret şeklinde birçok sorun ortaya çıkıyor. Biz bu manada düşünmek zorundayız. Kapitalizm yalnız Batı'nın menfaatlerini düşünerek ortaya çıkmıştır. Biz ortak menfaatlerimizi esas alan milli ekonomi modeli etrafında bir araya gelmeliyiz.
Национальный модель, экономический модель, уважаемый профессор Гайдарбаш.
Bakü Devlet Üniversitesi İktisat Teorisi Bölümü öğretim görevlisi Profesör Doktor Hosrov Kerimov da Rusya parlamentosunda konuşan isimlerden biriydi.
И выявил, что за это время идея модели распространяется и имеет очень много сторонников.
Nobel ödüllü Stiglitz'in fikirlerinde Haydar Baş'ın tezine yakınlaşmaya başladıklarını görüyorum ama beni üzen bir mesele var.
Среди них и много
Hocamızın fikirlerinden istifade ediyorlar ama onun adını dile getirmiyorlar. Profesör Doktor Haydar Baş'ın adını anmalarına egoizmleri engel oluyor.
bu modelin ideyalarının Rus alimləri tərəfindən тезис о неограниченности ресурсов и ограниченности.
Ama bu uzun sürmeyecek ve hepsi itiraf edeceklerdir. Stiglitz, Avrupa Birliği ülkelerinde ortak para birimi Euro'ya geçişle başlayan bu krizi ülkelerin ortak Merkez Bankası sebebiyle para basma yetkisini kaybetmelerine bağlamıştı.
Əsas məsələ resursların qeyri-məhdudluğu və istehlakın məhdudluğu məsələsidir.
Bu görüşü Profesör Doktor Haydar Baş, Avrupa Birliği ülkelerinin ortak para birimi Euro'ya geçtikleri gece iki bin senesinde Almanya'da basın yoluyla açıklamıştı.
Основные вопросы зависит digər suallar, digər məsələlər bu tezisin qoyuluşundan çox asılıdır.
Stiglitz'in iki bin on iki senesindeki tespiti on iki sene sonra Profesör Doktor Haydar Baş'tan kopyayladır. Milli ekonomi modelinde yer alan senyorajın devreye konulması ve devletlerin bağımsız bir ekonomi için para basma haklarını ellerinde tutmak zorunda olmaları milli ekonomi modeline aittir.
Недавно я читал, значит, в журнале, значит, «Вопрос экономики», я стих на смену Ограниченным ресурсом, в мире которых природный человек также воспринимается
Ve yine ünlü para babası George Soros, birlik ülkelerinin krize girmeye başladığı zamana kadar ortak parayı desteklemiştir.
приходит новый тип ресурсов, который теряет свое качество, ограниченность и становится
Yani Soros ve Stiglitz, Euro'nun Avrupa Birliği'nin sonu olduğunu görememiştir. Euro'nun bir başlangıç değil de son olduğunu vurgulayan sadece Milli Ekonomi Modelinin sahibi Profesör Doktor Haydar Baş'tır.
burada şərhə ehtiyac yox.
Я думаю, что доктор Haydar Baş, ученики его школы, ответят на все вопросы, особенно всех интересующих.
Rusya Parlamentosu Duma'da düzenlenen programın baş mimarlarından biri olan Duma Sosyal İşler Konseyi Başkanı Profesör Doktor Vladimir Lisichkin ise oturumun kapanış konuşmasında şu çarpıcı ifadeleri kullandı.
Многое большая страна, много фракции эл дэ пэ эр, мы имеем прямой контакт с профессором Хайдарбашем. И, естественно, все вопросы, которые возникнут, на все вопросы он ответит.
Bu bir tarihi olaydır. Bugün büyük bir devlet olan Rusya Parlamentosu Duma'da Haydar Baş'ın Milli Ekonomi Modelini konuştuk.
Так как у нас регламент в Государственной Думе очень жесткий, поэтому просьба к докладчикам придерживаться регламента.
iki bin beş yılından itibaren biz bu modeli çeşitli ülkelerde düzenlenen kongrelerde bilim adamları arasında konuştuk.
Я буду напоминать, что осталась одна минута до конца до конца выступления профессора.
Fakat bugün Rusya'nın en yüksek kanun verici organı olan Duma'da konuşuldu.
На семи международных конгрессах.
Bugün Devlet Duması'nda temsil olunan bütün Rusya partileri buraya katıldılar.
Первый из конгрессов произошел в пятом году в Турции.
Jirinovski'nin başkanlık ettiği Liberal Demokrat Partisi, Vahit Rusya Partisi, Komünist Parti ve diğer partiler burada.
На конгрессе присутствовал ученые из пятнадцати стран, около ста пятидесяти человек. В первую очередь приводил из турецкой действительности, но она сама по себе универсальна, и многие принципы приложимы к моделям других экономик.
Bu model yalnız bilim adamları arasında değil, Rusya'ya yön veren siyasetçiler arasında da müzakere edildi. Biz bu modelin Türkiye parlamentosunda da konuşulmasını isterdik. Biz Rusya politikacıları olarak, Devlet Duması'nın üyeleri olarak Türkiye'ye gelip bu modeli Türk milletvekilleriyle müzakere etmek isterdik.
Последующие конгрессы состоялись в Хайдельберге в Германии, затем два-три конгресса следующие были в Турции. И вот в этом году мы решили пригласить профессора Хайдарбаша сегодня приглашение специалистов принять участие в Istanbul.
Bugünkü toplantı Haydar Baş'ın yeni bir zaferiydi. Ben bugün Sayın Baş'ın taraftarlarını tebrik ediyorum, kutluyorum. Sizler çok mutlu insanlarsınız. Çünkü Haydar Baş gibi büyük bir alimle, büyük bir siyaset adamıyla birliktesiniz.
А сейчас мы вернемся к повестке дня. Слово представляется профессору эм гэ у, заведующему лабораторией гэ у Юрию Николаевичу Баранцу.
Hepinizi tebrik ediyorum, kutluyorum.
Юрий Николаевич, пожалуйста.